Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadına doyamayacağınız enfes bir hamburger köftesi tarifi paylaşacağım. Öncelikle yaklaşık 2 kilogram kıymamızın üzerine 1 tatlı kaşığı dolusu kırmızı toz biber, karabiber, kimyon ve tuz ilavesini yapıyoruz. Ardından yaklaşık 3 yemek kaşığı dolusu galeta unumuzu kıymamızın üzerine ilave ediyoruz.
Bir adet yumurtayı da kıymamızın üzerine ilave edip güzelce yoğuruyoruz.
Biraz yoğurduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı olacak şekilde sirke, hardal ve pekmezimizi de ilave ediyoruz. Bir su bardağının yarısı kadar da suyumuzu ekledikten sonra kıymamızı güzelce yoğuruyoruz. 2 adet büyük boy sarımsağımızı ince olacak şekilde rendeliyoruz. Güzelce etimizi yoğurup bu şekilde buzdolabında yaklaşık 4 saat boyunca bekletiyoruz. Etimizi dinlendirdikten sonra yaklaşık 100 grama yakın olacak şekilde parçalar bölerek ayırıyoruz. Ardından hamburger kalıbına bu şekilde bastırarak şekil almasını sağlıyoruz. Bütün etlere aynı işlemi uyguluyoruz.
Bu malzemeden yoksa elinizle de şekil verebilirsiniz.
Benim yapmış olduğum ölçülerle yaklaşık 12 adet hamburger köftesi çıktı arkadaşlar. Bütün işlem bittikten sonra köftelerimizi teker teker olacak şekilde poşetliyoruz ve buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Hamburgerimizi yapmaya geçebiliriz arkadaşlar. Soğanları bu şekilde yuvarlak yuvarlak doğrayıp bir tavaya veya benim gibi tost makinesine yağlı kağıt sererek koyuyoruz arkadaşlar. 5 dakikanın sonunda bu şekilde soğanlar sulanıyor. Ardından üzerine güzelce şeker ilavesini yapabiliriz. Tekrardan üzerini kapatıp bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Soğanlarımızı kenara alıp bu şekilde köftelerimizi pişirmeye geçebiliriz. Ben tost makinesinde yaptığım için yağlı kağıt kullanıyorum. Dilerseniz tavada da aynı işlemi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun içerisine ben cheddarlı peynir koydum. O şekilde yapmayı tercih ettim.
Ben tost makinesinde pişirmeyi tercih ettiğimden dolayı ön ve arka kısmı eşit miktarda pişmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde üzerine birer parça olacak şekilde cheddar peyniri koydum. Biraz beklettikten sonra servise hazır hale getirebiliriz.
Kenarlarına akan peynirleri de benim yaptığım işlemi yaparak ekmeğimize güzelce yedirebiliriz.
Köftelerimi koyduktan sonra yapmış olduğum soğanları bu şekilde üzerine koyuyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir adet asperki bu şekilde doğradıktan sonra hamburgerimizin içerisine koyuyoruz. Kıvırcık da olabilir. Tamamen size kalmış. Hamburgerimizin üzerine istediğimiz sosları ekleyerek servise hazır hale getirebiliriz arkadaşlar. Bunun gibi farklı ve pratik tarifler için sayfama abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.